Merhabalar dostlarım, Emirki burada. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri sormalı. Ben çok iyiyim. Bu arada sormanıza gerek yok. Bu video normalinden <laughs> birazcık farklı bir video olacak. Çünkü ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki farklı oyun test edeceğiz. Zaten biliyorsunuz Toca Boca World'ı aranızda bilmeyen yoktur. Ama ilk kez duyduğum şey nedir biliyor musunuz? TRT Çocuk Anaokulum. Şimdi bir tane yorum. Neyse. Yargılamayalım en azından. Şimdi oyuna giriyoruz. Toca Boca World'a gidiyoruz. Oyun bizi böyle bir şey karşılıyor. Bir şekilde.
Toca Boca.
Arkadaşlar galiba sesini açık unutmuşum. Şimdi yükleniyor. Saat burada. Eskiden yükleniyor ibaresi yoktu. Evet. Eskiden yükleniyor ve kaydediliyor ibaresi yoktu. Sonra bir yolunu bulup eklemişler. Zaten yeni bir özelliği size tanıtmak isterdim. Yani yepyeni bir özellik var dostlarım. Bip. Bir özellik geldi arkadaşlar. Bu da bakın hareket edebiliyorum. Yürüyebiliyorum daha. Poyraz'ı aranızda bilmeyen yoktur. Kendisi çok sevdiğim otizmli kurgusal karakter.
Evet, abişimi çok seviyorum.
Tamam, bu kadarlık şey yapma yani. Şimdi ev böyle bir şey. Evi tanıtayım. Hatta evi tanıtmaya değil, oyunu tanıtmaya. Ben de bilmiyorum ki. Şimdi karakter bu şekilde. Ne yapalım işte. Nedense kollarımızı kaldırıyoruz yürürken. Tamam. Şimdi.
World araması yapıp şuna bakarsanız bu oyun aslında 2018'den itibaren geliştirmeye başlanıldı. Ama şimdi anaokulum uygulamasına bakarsanız bu oyun aslında 2020 yılından itibaren geliştirmeye başlandı. İndirme sayısı da 1 milyonu geçmiş durumda. Şimdi bunu deneyen kişi olarak şöyle bir şey varmış. Şimdi okul zamanı, sırt çantanı kap ve sınıfa koş. Pıtı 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 pıtı. Lakin şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. 2010, 2011 falan, 2010'larda falan, 2011'e gelmeden öncesinde bizim öğrendiğimiz bir harf grubu E, L, A, T şeklinde. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Reklamsız, ücretsiz güvenilir demiş. Tamam. Çocuk flüt çalıyor, güzel. Şimdi o olayı bırakıp şimdi TRT tarafından çıkartılan TRT Çocuk Anaokulum nasılmış ona hep beraber bakalım. Böyle intro bizi karşılıyor. Nasılmış bir bakalım. Evet, ayarlar sekmesi, ayarlar düğmesi var. Müzik var. Müziği kapatalım. Bloklarla güzel yapılmış. Çok hoş bir şey. Yükleniyor ekranında çok güzel. Elinde böyle sallıyor. Evet. Vay vay vay. Tarihi de biliyor, güzel. İlkbahar Mart. Tabii bu video çektiğim zamanda Mart ayına denk geliyor. Mart 5. Çarşamba. Vay be. Balıklar da güzel görünüyor. Bak burada geri dönüşüm kutusu var. Evet. Şurada isterseniz şekillerle şey yapabilir. Bir dakika ya. Bu fizik bana bir yerden tanıdık geldi. Evet. Yalnız bunun hassasiyeti birazcık şey yani. Ben şöyle birazcık hızlıca kaydırıyorum. Yavaş kayıyor, neyse. Güzel çalışmışlar. Otobüsten şimdi bu karakteri çıkartalım. Saçları çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ben şahsen beğendim.
Evet. Ela. Şimdi karakter karşılaştırmasına başlayalım mı? Hazır buraya gelmişken. Bu Toca Boca karakteri. Göz kırpıyor mu merak ettim. Hadi. Gözlerim bozulacak. Hadi. Hadi. Yok. Göz kırpma özelliği yok. <laughs> Şimdi ayağını kaldır. <laughs> Neyse buradan kitap alalım bakalım. Kitabın sayfası açılmıyor. Arkadaşlar. Eski yerine bir dakika. Böyle bıraksak otomatik kendisi giriyor. Çok güzel. Alkış. Tamam. Alkışı bu kadar tamam. Şimdi bir etkinlik yapalım mı? Ne dersiniz? Bir etkinlik yapalım. Şimdi burada çeşit çeşit bölgeler var. Duydunuz mu ses efektini? Sizin için açayım sesi. Şöyle. Böyle miydi? Böyle miydi? Yok. Böyle miydi? Sarı olan buraya geliyor arkadaşlar. Duydunuz mu sesi? Bling! Ama ses efekti konusuna gelince gerçekten çok iyi çalışmışlar. Şimdi o konu değil. Asıl konu her iki oyunda çocuklar için geliştirilmiş olan oyunlardan diye biliyorum. Neyse. Konumuzu buraya çevir. Neyse. Şimdi nasıl olacak ben de merak ediyorum. Burayı tamamladık ya. Nasıl olacak merak ediyorum. Etkinliği tamamladığımız için herhalde sanırsam bu oyun okul öncesi çocuklar için geliştirilmiş bir oyun diye düşünebilirim. Ne dersin?
Şimdi burada gezegenleri keşfediyoruz. Hatta bu dünyayı çevreliyoruz. Evet. Farklı kıtalara kadar da gidebiliriz. Şimdi en çok hangi bölgede hayvan olur? Hangi hayvan bölgede olur? <laughs> İlginç. Ağacın yetişmesi. Vücudumuz. Burada resim yapıyoruz. Bir dakika ya. Bir şey merak ediyorum. Patlıcanı boyayabilir miyiz? Merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar boyamıyoruz. Burada bir bende mi var sıkıntı yoksa oyunun kendisinde mi? Arkadaşlar boya tüpüne tıklıyorum. Bir şey olmuyor. Boya bir şey olmuyor. Şu anlık bir şey olmuyor. Neyse. Ama görsel olarak gayet güzel çalışılmış. Burada müzik olayı var. Burada resim. Oh. Hadi davul çalalım. Bana bir dans şeysi gibi geliyor. Maviş de motora dönüştü bu arada. Bizim arkadaki kuş. Duyuyor musunuz ben bilmiyorum. Hadi bakalım. Atabilir misin şunu? Oo, atamadı. Şansa göre. Güzel kodlama yapıldı. Oley be. İyi başardın ha. Karakter yön. Toca Boca bunu da yapsın bence. Karakterin böyle dönüşü. Öyle çocukta TRT'nin yaptığı gibi. Bak böyle yapıyorum. Karakter normal dönüyor. Böyle yapıyorum. Karakter yön dönüyor. Yön değiştiriyor. Güzel.
Ve harikasın. Şimdi olay bu değil. Şimdi asıl olay. Kayabilir misin? Tamam. Oh. Süt sağlık. Güzel. Aa, seni unuttum neredeyse. Keçi bu. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi burada hadi bakalım. Bir arkadaş daha getirelim. Böyle kız öğrenci olsun, hadi bakalım. Bakalım nasıl beraber oynayacaklar. Hadi bakalım oynayın. Harika. Şimdi salıncakta nasıl sallanacağız? Mükemmel. Duruşu da mükemmel. Mükemmel ötesi. Yalnız. Ah. İkinci denemede çalıştı. Multi çoklu dokunmaya destek. Bu kız deneyelim bakalım nasıl basket atacak. İlk denemede hatalı olabilir bazen. Ben de basket atamıyorum arkadaşlar. Bu da benim bir sıkıntım var. Bu da benim sıkıntım. Bazen topu tutamıyorum. Bir dakika, bir dakika. Bu yuvarlak çember olan şeyin adını yorumlara yazarsanız çok güzel olabilir. Ben bir gezegene benzetiyorum ama bir top gibi bir şey olsa çok güzel olacaktı. Top gibi etrafında halka var. O gezegenin adı neydi? Yorumlara yazarsınız çok mutlu olurum. Çok o yoruma kalp atarım. Neyse. Nasıl izleyecekler bakalım. Evet. Işık açıl. Tamam. Işık açılıyor, güzel. Evet. Burada nota kağıdı yok. Herhalde çocuklar onları dağıtmasın diye.
Güzel. Ben bu melodiyi çok beğendim. Şimdi. Müzik falan filan var. Şimdi bu karakteri şöyle, bende mi bir sıkıntı vardı da. Paleti şöyle bırakalım. Şöyle paleti bıraktım. Çocuklar etkinlik yapalım. Tamam. Arkadaşlar kameranın gerçekten şarjı bitti. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hadi bir tane. Şimdi şöyle bir dönelim bakalım. Çocuk çevirebile... Yok, çeviremiyor. Şimdi. Ela mı? Şimdi dostlar, elma, lale, arı, kalem, bu neydi? İncir miydi? Evet, incirdi. Bu nasıl bir incir? Şeye benziyor. Turpa gibi bir şeye benziyor. Neyse, nar var. Hadi o zaman yapalım şu etkinliği. Çiçekler nasıl yerde öyle duruyorsa aynı şekilde oyunda da böyle bir şey yapmışlar. Tebrikler. Arı vız. Nasıl olmuş? Kalem aklıma halen PPAP şarkısı geliyor. Kalemim var. Elmam var. <laughs> Şimdi asıl konu o değil. Konuyu zaten yeterince abarttık. Şimdi tamam, güzel. Flüt çalabilir mi çocuk? Hadi. Çocuk flüt çalamıyor. Sadece görsel olarak eklemişler. Güzel. Böyle bir işi takdir ediyorum.
Evet, sayıları gösteriyor. 0 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada toplar var. Burada da tek tek koyabilseydik güzel olacaktı da. Ama güzel uğraşılmış. Müthiş. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Bence de çok güzel olmuş. Ve bir saate bakalım bakalım. Saatte üzerine basıyorsun. Uğraşılmış. Çok iyi. Oo. Tamam. Çocuk su içebilir. Tamam. Güzel. Bu da çalışıyor. Elma. Araba. Şimdi şekiller var. Şurada gördük. Burada da duvar var. Bence güzel bir şey. Şimdi Toca Boca World'e dönelim. Ana menüye çıkalım. İşte böyle bloklar harika olmuş. Burada da varsayılana çevirmek için kullanılacak bir buton var. Güzel. Bir dakika, diyalog kutusu çalışıyor mu merak ettim. Ha, yükleniyor ikonu gibi bir şey.
Toca Boca.
Bob şehrine dönelim mi yoksa başka bir yere mi gidelim? Kardeşimin uydurduğu
Bombili Bom Market. Burada.
Merhabalar. Tekrar ben. Şimdi şöyle bir şeye bakalım arkadaşlar. Gerçekten de kel misin? Ben merak ettim. Şimdi davul çalarım.
Tamam, şimdi kış yerine gidelim mi? Zaten kış bitti. İlkbahar geldi arkadaşlar. Slomo Market'e gidelim. Slomo Market yapalım şöyle. Slomo Market yapayım.
Bu başka videonun konusu.
Bunun uygulamasını göstermiştim. Çeşitli şeyler öğreniyoruz. Bir şeyler yapıyoruz diye göstermiştim. Şimdi burada ABC yazan şey aslında anaokulu. Toca Boca World içinde. Şimdi çocuk neden burada uyuyor? Saçı var. Takamıyorum arkadaşlar, takamıyorum. Şaşırıyor neden? Bebekler hareket falan bir şey eklememiş. Şimdi şöyle kayma olayı eklenmiş mi bakalım. Bir nasıl düşüyoruz? Güzel. Burada da kayma çok iyi eklenmiş. Şimdilik şöyle bir şeye bakalım. Çeşit çeşit resimler var. Bir dakika ya. Elimize bir şey aldığımız zaman arkadaşlar bunu tamam. İnce arkadaşlar. Bu ne diyor? Ksilifon muydu? Ben de bilmiyorum. Metalli şöyle renkli bir şey var. Bunu yorumlara eklemeyi unutmayın. Bu ne olduğunu. Bende vardı. Atıldı mı ne oldu ben de bilmiyorum. Kağıdı vurup... Ha buydu. Çocuk resim yapmaya çalışmış ama neyse. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çiçek var. Başka büyük bir çiçek var. Çiçekten büyük bir insan var.
Emin olun deha böyle bir şey yapmaz. Resim dehası böyle bir şey yapmaz bence. Ne dersiniz? Şimdi sen bu kağıdı al küçük çocuk. Çocuk adam. <laughs> Ay sen benim çocuğuma bu...
Ay sen benim çocuğuma mı bunu?
Ay, tamam. Tamam. Sakin ol. Neyse, karşılaştırmamızın sonuna gelelim. Umarım sizi eğlendirmişimdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videolarımızı desteklemek için, video yapımımızı desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.